Merhabalar herkese. Günümüzde döküm tava ve tencerelerin kullanımı çok sıklaştı. Bunların kullanımında dikkat edilmesi gereken noktalarla ilgili detaylı bir bilgilendirme videosu hazırladım. Bu videoyu izledikten sonra özellikleri, çeşitleri, fiyatları, ilk kullanım öncesi yapılması gerekeni, genel kullanımında dikkat edilmesi gerekenleri ve temizliği hakkında detaylı bilgi, bilgiye sahip olacaksınız. Özellikleriyle başlamak istiyorum ben. E, tava ve tencerelerde günümüz teknolojisiyle birlikte artık üç kat emaye kaplı bir şekilde geliyor. Bu biz kullanıcılara e, hem kullanım hem de temizlik kolaylığını beraberinde getiriyor. Eskiden emaye kaplı olmayanlar e, çok zahmetliydi. Hem temizliği hem de kullanımı. Temizliğinde hatta temizliği bittikten sonra bir miktar yağlanıp daha sonra kaldırılması tavsiye ediliyordu paslanmalara karşı. E, bu gibi zahmetlerden artık kurtulduk. Emaye kaplı olması hem temizliğine hem de şıklığına da e, faydası oldu. Şıklıktan kastım e, iki kat emayeden sonra üçüncü kat tencerelerde renk kullanılarak böyle kırmızı, mavi, yeşil gibi farklı renklerde tencereler e, imal edilebiliyor. Çeşitlerine geçecek olursam eğer tavalardan başlayayım. Çok farklı tava çeşitleri var ama genel olarak tavalar düz tabanlı ve oluklu olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ha şu dikdörtgen tavada yarısı düz yarısı oluklu olan da var. Dediğim gibi farklı ebatlarda, farklı şekillerde e, tavalar mevcut. Ama genel olarak kullanım amacına göre düz tabanlı ve oluklu olarak ikiye ayrılıyor diyebiliriz. E, bunlarla genel kullanımıyla alakalı daha sonra bilgi vereceğim size. Tencerelerde de on santimden otuz üç santime kadar çeşitleri mevcut. Dediğim gibi farklı renklerde, farklı ebatlarda çeşitleri mevcut. Fiyatları hakkında şöyle genel bir bilginiz olsun diye şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Tabii bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. E, tavalar ortalama yüzde yüz yirmi T L civarı bir ücreti var. Tencereler on santim olanlar yüz yirmi T L'den başlıyor. yirmi santim olanlar iki yüz iki yüz yirmi, yirmi dört santim olanlar üç yüz üç yüz yirmi, yirmi, yirmi altı santim olanlar üç yüz üç yüz elli, yirmi sekiz santim olanlar üç yüz elli dört yüz ve otuz santim olanlar da altı yüz altı yüz elli T L gibi bir rakama sahip. Bunları satın aldıktan sonra yemeğimizi yapmadan önce ilk kullanım öncesi muhakkak yapmamız gereken bir işlem var. Bu da tencere olsun, tava olsun içine bir miktar süt koyup kaynatmak. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü bunlar imal edilirken bir miktar üzerinde toz kalabiliyor, demir tozu kalabiliyor. Bunlardan kurtulmak için bu işlemi muhakkak yapmamız gerekiyor. Zaten sütün e, grileştiğini de e, işlemin sonunda rahatlıkla görebilirsiniz.
Kullanım hakkında detaylı bilgiye geçelim. Tavalardan başlayayım yine. Şimdi dediğim gibi düz tabanlı ve oluklu olmak üzere iki çeşidimiz var. Düz tabanlı tavalarımızda daha kalın etlerimizi tereyağı banyosu yaptırarak rahatlıkla pişirebiliriz. Bu avantajı var. Oluklu olanların ise ızgarada pişmiş gibi iz verme şansı var. Avantajı var. Ee, bu tavada düz tabanlı olan da aynı zamanda tava sosu da hazırlama imkanı da verir. Yani tava sosu nedir? Etimizi pişirdikten sonra dibinde kalan tortuları et suyu ilavesiyle birlikte söküp alma işlemine degleze etme denir. Mutfak terimi olarak degleze etme denir. Ve bu sonuçta elde ettiğimiz sosa da tava sosu denir. Pişirmiş olduğumuz etin üstünde kullandığımız zaman çok lezzetli sonuçlar alırız. Tabii buna daha sonra sos kıvamını, o e, yoğunluğu vermek için soğuk tereyağı küpleri ilave edilerek elde edilir. Bununla ilgili fazla detaya girmek istemiyorum ama bu düz tabanlı tavada tava sosu yapma imkanı verdiğini, bu oluklu tavamızda ise etlerimize iz verme şansı olduğunu söyleyebilirim. Bunda olukların ince ve kalın olanları var. E, kalın olanlar, daha yüksek olanlar daha doğrusu daha kalın etleri pişirmeye yarar. Ama biz evimizde çok fazla bir iki parmak kalınlığında etleri pişirdiğimiz için ben e, bu kanalların, bu olukların çok derin olanlarını tercih etmedim. Bir tarafı düz, bir tarafı oluklu olanlar da kullanışlı ve onu da tercih edebilirsiniz böyle iki tava almaktansa. Tencereye geçecek olursak eğer, tencerede dediğim gibi bir sürü ebatı var. on santimden otuz üç santime kadar. Bu görmüş olduğunuz yirmi altı santim ebadında dört beş kişilik bir aile için gayet yeterli. Şimdi genel olarak bunlar kullanılırken geç ısınıyor. Mesela bir et pişireceksek eğer en az beş dakika tavamızı iyi bir şekilde ısıtmamız gerekiyor. Bu bir sorun değil. Bunların avantajı geç ısınmasının avantaj, dezavantaj gibi gözükse de geç soğuması bunların en büyük avantajı. Eti koyduğumuz zaman tavanın iç ısısını koruması, etimizin daha iyi mühürlenmesine ve sonuçta etimizin daha sulu bir şekilde pişmesinin tamamlanmasına yardımcı oluyor. Yine aynı şekilde tenceremiz de öyle. E, bu tarz tencerelerde sadece et yemeği değil, bütün yemeklerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok lezzetli sonuçlar da alırsınız. Tava olsun, tencere olsun hepsinin fırına girmesi o zaten en büyük avantaj.
Hem kapağın ağır olmasından ötürü hem de bu iç kapak dizaynından ötürü e, buharlaşan e, yemek lezzeti, buharlaşan suyun tekrar geriye doğru damlaması da yine ye-, yemeğin lezzetli olmasını sağlayan bir başka unsur. Temizliği hakkında e, bilgi vereyim birazdan. Şimdi bunlar ne kadar emaye kaplı da olsa üç kat, kesinlikle ben bulaşık makinesine atmasını e, taraftar değilim. Çünkü zarar görebilir. E, bunları evet yoğun et kalıntıları olabiliyor eti pişirdikten sonra ama sıcak su koyabiliriz. Yine süt koyabiliriz ve içerisine kabartma tozu ilave edebiliriz. Ve bir miktar süt ya da sıcak suyu bu şekilde kaynatarak ilk önce o yoğun kalıntıların sökülmesine, çıkmasına müsaade etmeliyiz. Daha sonra deterjanla, süngerle, e, güzel bir şekilde yıkay-, yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da iyi bir şekilde kurulamasına müsaade edeceğiz. Bunları da yine kuru bir şekilde kaldıracağız dolabımıza. Paslanma o eski emaye kaplı olmayanlar gibi, e, sıkıntı yaratmaz ama yine de, e, bunların temizliğinde çok özen gösterilmesi gerekiyor. Yoğun, e, kalıntılardan kurtulması, e, en büyük sorun olarak gözükse de dediğim gibi süt, kabartma tozu, sıcak su yardımıyla birlikte temizlik işlemlerini çok, e, daha kısa sürede halledebiliriz. Umarım faydalı olmuştur video. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.